Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Fakat bugün çok büyük bir değişikliğimiz var. Iron Man'in gizli odasına gidi- geçiş yapacağız, gidiş yapacağız, geçiş yapacağız ne denirse. Gizli oda arkadaşlar şurada. Tam bu işaretlediğim ev. Gidin bakın, kontrol edin. Ben orayı size gösterdiğim gibi kaçmaya çalışacağım. Çünkü şu evde adam var. Benim şu an gideceğim eve atlamasın da kimse. Başka bir isteğim yok. Hızlıca Doom Chest'ten açtık. Mermimizi reloadladık. Şunu biz şuradan bir atalım. Adam nerede? Bak geldi yani. Bak geldiğini duydum. Bu öldü. Tamam, bu da öldü. E, inanılmaz iyi gameplay. Bir daha geliyor, bir daha. Bu da öldü. Üç kille uçtuk. Belki de boş artık buralar. Tam zamanı olabilir. Dal. Nerede acaba? Bu, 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 budur ya, budur. Hepsi gitti bak. Hepsi gitti. Hepsi gitti. Hemen evi göstereyim size. Giriyorsunuz. Bir şey yok değil mi? Şaşırdınız. Şuraları bir kıralım. Şöyle bir Iron Man fotoğrafı karşılıyor bize. Şöyle aşağı girdiğimizde Iron Man posterleri falan fistan. Şundan basayım da yok. Şöyle Mark birin kartondan diğer marklar falan. Değişik ya, fantezi yani, fantezi dünyası çok değişik bir kardeşliğimiz. Burada bir bilgisayar var. Burada Tony Stark Hayran Kulübü'nün açılış buluşması, buluşmanın kanunları, Ark Reaktörü hayran hikayeleri okumak, e, Stark laboratuvarları bir şey bir şey teorilerini araştırmak, Doom, bekle bekle onu okuyacağım. Doom'u durdurma planları yapmak deyip bitiyor burası. Bu şekilde arkadaşlar size göstermiş oldum. Bir tık sapıklığa ayırmış olabilir bu taraf yani. Harbiden bunun bir tık üstü sapıklık olur.
Yani bu da sapıklık ki aslında. Şş, kardeşçiklerim. Sen öl. Bu da öldü be kardeş. Hiç. Ne yaptık lan, unuttum. Bilgisayara bakamadım da iki dakika. Kazı alanları falan fistan diyor da şu kazı alanlarına gidelim hızlıca. Ya artı bir madalyon bende. Lootçuğumuz da iyi kardeşçiğim. Trende adam var ki sıkar ki bana şu an. O trendeki gitme, o tren gitmeden ben hareket etmem. elli metre çok rahat vurur beni. İndim artık, vuramaz ki. Bak bakıyor bile. Ha bak böyle. Karşıdan gerçek adam sıkıyordur. Topla topla topla. Ya kanka iğrenç bir kostüm giymiş. Karayip Korsanları'ndaki o ahtapot adamı giymiş. İsmini bilmiyorum yani, beni linçlemezseniz sevinirim. Videonun sonunda size bunu kaç saat kaçta çektiğimi göstereceğim arkadaşlar. Zaten çektiğim gibi yayınlayacağım. Bu Mini Hero gibi değil. Mini Hero'nun spoilerını vermeyeyim ben ama. Yani Mini Hero kaldı mı diye bir spoiler vereyim. Biz bitirdik Mini Hero'yu. Siz bunu izleyeceğiniz tarihte gelecek. Gelecek. Sakin olun. Kardeşciğim sen ne yapan? Maymun King. Maymun kralı. Ben oyun ben oyun kralı. Ben The Diablo, o oyun. The Diablo ne ya? Harbiden ben de bir sorguluyorum bazen kendimi. Normalde direkt Diablo koyacaktım ismimi. Mami'nin isteğinin üzeri, isteği üzerine The Diablo yaptım. Çünkü The derken bir şey olur falan dedi. Bir de arkadaşlar Yusuf şey dedi bana. The Diablo oyun kralı nasıl isim kanka? Arkadaşlar benim profilimde, profil resmimde altta yazan sarı yer var ya. Sarı kısım. Bak espri yapmayacağım. Sarı yer, gazoz, aa sarı yer falan. Ondan yapmayacağım.
Sarı kısım var ya, orada oyun kralı yazmıyor. Orada oyun kanalı yazıyor. Onu ben bir belirteyim de. Belki oyun kralı diye okuyan vardır diye. Çünkü o nasıl isim? Aa, Cybertruck var. Bunun bir tık içinden geçilmiş. O adam benim, bu arabaya o adam vurursa ben ölürüm bu arada. Biliyordur inşallah kendisi. İlk defa falan Cybertruck kullanmıyorum bu arada. Bunun pil şeyi var. Pili doluyor mu buradayken? Doluyor. Tamam, hızlı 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 hızlı. Hızlanalım. Hızlanalım efendim. Ses açısından çok iyi. Gram ses çıkarmıyor zaten. O, o yönünü çok seviyorum. Adamlar önümde fight atıyor. Adamlar hem N P C ile hem de kendileriyle. Bu da öldü. Aa, War Machine. İşte bu adamım. Anlıyor musun? Benim War Machine aşkımı kimse sorgulamasın. Çok severim. Raşla raşla raşla. Ben, ben kill dog bir köpeğim. Oğlum, araba çok değişik geldi lan bana. Burada duruyorum. Hemen roket füze atıyorum adamlara. Avlanan oyunculardan en az destansı nadirlikte eşya aldığı görevim vardı. Yapamadım da. Adamların lootlara bak. Kanks, manks, junks. Şuradan geçerken bile hop, hop, şunu yapayım ya. Arkamdakini ben de gördüm. Tamam, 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 tamam. Yere yere. Tamamdır. Çok iyi, çok iyi gameplay. Hadi be, Allahu Ekber. Aa, yine fight önünde uçuyoruz. Nerede fight atıyorlar lan? Ha, gördüm. Aa, third party'nin de partisi. Bak, az önce bir third party vardı burada. Ee?
Kardeş sen ne yapan? Ee. Ne? Aga ben bak Dual S M G bu oyunda niye bu kadar O P ya? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Benim duom bu aralar Fortnite oynamıyor da ben de unuttum oynamayı. En son Mami ile açıklama için girdik. Şu Shuri'yi çok beğeniyorum. Emma Frost'u da aldım. Beğenmedim fazla Emma Frost'u. Elmas halini kullanabiliriz. Belki. Belki kullanırım. Ya çünkü daha oynamak istemiyorum. Yarın sabah hızlıca dershaneme gideceğim. Yani size hemen yayınladığım için sabah olduğunu olmadığını anlayacaksınız. Videocuğumuzu burada bitiriyorum. Değerli izleyenler. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Bence adam olana çok bile demeyeceğim. Yani elimden gelen bu arkadaşlar. Ee, hemen bir ekran yakalama açar mıyım? Açtım. Kapadım bunu. Arkadaşlar saat gecenin on iki, on ikiyi çeyrek geçe ben bu videoyu çektim. Sizlere yayınlıyorum. Sizler bir like'ınızı atmayı unutmayın be kardeşliklerim. Sizler bir like'ınızı abanın. Ya en troll çar burada zaten. Dünyanın en troll karakteri. Siz like'larınızı atın kardeşliklerim. dört gün içinde Doktor Doom geliyor. Doktor Doom'a özel epik sanevi bir video. Bak efsanevi değil, epik sanevi bir video gelecek. Tayfa paketi bu şekildeymiş. Pek beğenemedim. Mağazaya ne gelmiş? Allah ya benim şeytan kadın seni. Pi diyoruz. Iron Man sıfır bunu biliyorum. Bu benim oynadığım zaman bu yeni geldi. Ninja kaplumbağalar. Ah ah alamadık ya şunları. Ah. Hele bir para kazanalım, bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Daha çok küçük bir kanalız. Büyüyünce, kanalımız büyüyünce, büyüyünce deyince de bir şey olduk. Kanalımız büyüyünce bunları alacağız tabii ki de. E, dükkandaki şu teklifleri bir ara arkadaşlar burada şey vardı. Bilenler var mı? Alamamıştım zamanında da. Şu anda da pişman oldum yani gerçekten. Aga şey vardı, neydi onun ismi? Save the World, dünyayı kurtar. Gitti ya o. Vallahi gitti. Buraya artık ne girmek istiyorsanız bilmiyorum. U G C doksan kodunu girebilirsiniz. Şu şekilde. Ara dedik. U G C doksan oyun Fatih'ine destektir. Ya da e, ya da silemiyorum da.
Yanlış tuşa mı basıyorum? Tamam, sileceğiz. Buraya da The Arda kodunu girerek Arda The, The Vlogger abimize destek olabilirsiniz. Ben de papel şu anda sekiz yüz papel fazladan bayağı artacak biliyorum. bin papel yapıp hatta şunu alacağım. Artı olarak bir de burada yok mu? Bu sayfada yokmuş. Artı olarak bir de bu sayfada alacağım. bin. bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, üç yüz arttı. dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. sekiz yüz arttı. Şu bakıyorum da Doktor Doom'dan zaten bir şey gelmez. sekiz yüz papelim artıyor. O sekiz yüz papelle dükkandan bir şey alır mıyım? Almam. Daha da biriktirip bu tarz kostümleri alırım. Yani ne alırdım mesela ben burada? Bunu alırdım. Ben bir Rafael hastasıyım. Iron Spider net alırdım ama iki bin papel. Ama iki bin papel. Witch alırım. Bu videoyu da o zaman burada bitirelim. War Machine'ın özel bir şey var mıydı? Şöyle Muzaffer'in şeyle bitiriyorum. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmadıysanız tekrardan hatırlatıyorum. Limer kanalına da abone olmayı. Mami arkadaşlar olayı anlatıyorum bak. Video bitecekti, hemen yeni bir anı eklendi. Mami arkadaşlar en son bir video yayınladı biliyorsunuz ki sonsuzluk eldivenleriyle alakalı bir video. O videodan sonra ihtar attı YouTube. İhtar demeyeyim de e, uyarı attı. Ve bir hafta boyunca Mami'ye e, yasak getirdi galiba. Videoyu yasağı. O yüzden Mami şu anda video atamıyor. Diyerek bunu geçiştiriyorum. Görüşmek üzere. Arkada da Doktor Doom var tahtında görüyorsunuz ki. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.